SSK Bağkurlu memur emeklisi 14.469 lira alan emekli için bu tabloya göre rakam nereye geldi? Orada siz en son 17.82 demiştiniz. O 17.82 şu an çıktı mı? Yani bu güncellenmeyle birlikte ne oldu mesela oradaki rakam? Onu Temmuz için önce öğrenmiş olalım.
Geçen ayki hesaplamamızda 17.82 idi. Bu ayki anket doğrultusunda bir hesaplama yaptık. Oradaki rakam da 18.09. Yani SSK Bağkur emeklisinin alacağı %18.9 üzerinden değerlendirilebilir.
Hı hı.
Burada 18.09'luk kıstasın parasal ifadeyle ne olacak? İşte orada da 14.469 liralık en düşük taban aylıkta olan emeklimize verilen rakam, yine yasal bir düzenleme gerekli buna. Geçen dönemki gibi bir maaş politikası ilerlenirse, yasal düzenlemede gelirse orada da %18.09 üzerinden farkı eklediğimiz takdirde 17.086 lira 44 kuruşa tekabül etmiş oluyor. Yani 17.000'in altına düşeceğini ben de tahmin etmiyorum.
Bunu 18.09 üzerinden söylüyorsunuz değil mi? 14.469 lira için.
Aynen öyle. Yani en düşük maaş 14.469 lira. Bir sonraki dönemde yasal düzenleme olursa bu rakam 17.086 liraya gelme ihtimali var. Tabii burada konuşmuş olduğumuz enflasyon verileri paralelinde gelişirse bu rakam 17.000'in altına düşeceğini tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Orada özellikle kök aylık kıstası toplamda 3.800.000 emeklimizi temsil ediyor. Oradaki rakamda da 12.252 liranın altında bulunan kök aylığı ek ödeme dahil olan emeklerimiz sıfır zam riskiyle karşı karşıya. Bu sebepten dolayı buraya da müdahale yapıp 14.469 lirayı 17.086 liraya çıkaracaklarını tahmin ediyorum. Tabii bunun için de mutlaka bir yasal düzenleme gerekli.
Hı hı. Burada tabii o rakam artacak mı artmayacak mı bilinmiyor ama şeyi de bir sormak lazım. 17.82 18.09'a bugünkü Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketiyle çıktı. Orada memur emeklisi için mesela 18.09 nasıl bir rakam olarak karşımıza çıkacak?
İşte burada 18.09'luk fark memur emeklilerinde hesaplamayı şöyle yapıyoruz. Onlar toplu sözleşme üzerinden değerlendiriliyorlar. Toplu sözleşme de 2 yıllığına 6'şer aylık dönemler için kapsıyor. Dolayısıyla 18.09'luk enflasyon verisine 2025'in ilk dönemindeki %6'lık kısmı peşin almışlardı memur ve memur emeklisi.
Hı hı.
Onu buradaki rakama böldüğümüz takdirde orada enflasyon farkını bulmuş oluyoruz. Devamında da %5'lik 2025'in ilk yarı yılındaki kıstas hesabın içerisine dahil ediliyor. Burada aktüeryel bir hesaplamayla bu rakamda %16.98'e erişmiş oluyor. Yani SSK ve Bağkur emeklisi arasında kabaca burada bir hesaplama yaptığımız zaman 1.11 üzerinden bir fark olacak.
Hı hı.
Buradaki fark memur emeklisi SSK Bağkur emeklisinden daha düşük alacak.
İşlenmesi.
Eşitleme olur mu hemen aklımıza soru işareti geliyor. Rakam yüzdelik olarak çok düşük olduğu için buna bir eşitleme ben beklemiyorum. O sebepten dolayı sadece buradaki
Hı. Tam tersi olması gerekmiyor mu? Rakam az, bir puan az olduğu için eşitlenmesi gerekmiyor mu?
yani işin mantığında böyle olması lazım ama şu var, 2024'ün birinci döneminde bu sefer de memur emeklisi SSK Bağkur emeklisinden daha düşük almışlardı. Sen de hatırlarsan birçok yayın yapmıştık. %5.75'ti yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir eşitlemeye gidilmişti. Buradaki fark %1'lere geldiği için bir eşitleme zannetmiyorum. Bir önceki dönemde yani 2025 Ocağa girerken de eşitleme yapmamışlardı. Aynı politikayı bu dönemde izleyeceklerini tahmin ediyorum. Burada 7. dönem toplu sözleşmede veriler böyleydi ama 8. dönem toplu sözleşmesi Ağustos ayında başlayacak. İşte o Ağustos ayında memurlar ile burada işveren sendikası yani devleti temsil eden kesimle alakalı oradaki toplu sözleşmenin enflasyon yani toplu sözleşmeden kaynaklı enflasyon farklarıyla alakalı imza atacakları rakamlar bir sonraki 2 yıla 4'e 4 döneme tekabül ediyor.
Hı hı.
Onlar bir projeksiyon olmuş olacak. Oradaki projeksiyonu da oradaki teklifte anlaşmada bir sonraki 2 yıldaki 6'şer aylık dönemlerde enflasyonun ne olacağıyla alakalı da bir bize şey verebiliyor, ipucu verebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden oradaki kıstas çok önemli. Hatta ve hatta bunun bir önceki aşamasında yani 8. dönem toplu sözleşmeden öncesinde bugün bir kamu işçileri yaklaşık 600 bin kişiyi temsil eden onların da bir sözleşmesi var. Görüşülüyor hala. O sözleşmeden çıkacak rakam memurlarla ilgili olan kıstasa bir ışık yakacak, etki edecek.
Etki edecek. Hı hı.
Bugünkü
Memurlar dediğimiz memur emeklileri yani.
hem memur hem de memur emeklileri. Çünkü onların ikisi de toplu sözleşme üzerinden maaşlarını aldıkları için orası biraz ehemmiyet teşkil ediyor.
Hı hı. Şimdi o zaman esas bu bölümü konuştuk. 18.09. Ben az önce baktım kabaca. Bu önümüzdeki 2 ayda Mayıs ve Haziran'da TÜİK'in bu rakama uyması için %4,80'e yakın bir rakam açıklaması gerekiyor.
Yani bu mümkün mü? TÜİK mesela en son 3 açıkladı. Bu bile çok tartışıldı. Hatta daha düşük açıklayacağı ama işte bu son siyasi gelişmeler, dünyadaki gelişmelerden dolayı 3 açıkladı tartışıldı. Yani 2 ayı topladığımızda 4.80'lik bir rakam karşımıza çıkacak mı TÜİK göz önüne alındığında?
Yani bunun çıkma ihtimali var. Şöyle yıllar itibariyle TÜİK'te bunlar istatistik bilgiler açıklanıyor. Şöyle yıllar itibariyle onların hatta kendi içlerinde aylar itibariyle Excel üzerinden kamuoyuyla paylaşılıyor. Şöyle bir masaya yatırıldığı takdirde ilk yarı yıl, yani Haziran'a Temmuz'a kadar olan dönem, birinci dönem, Temmuz'dan Aralık'a kadar olan dönem ikinci dönem. Özellikle Ocak-Haziran arası olan dönemde enflasyonun geçmiş dönemde hep yüksek çıktığını, Temmuz'dan itibaren de şöyle bir düşüşe geçtiğini söyleyebiliriz. Kabaca bir matematiksel hesap yaparsak bugünkü açıklanan ankette yıl sonu %30,35 ise bugünkü hesaplamayla %18 burada çıkıyorsa ikinci yarı yıl için %12'lik bir fark kalmış oluyor. Dolayısıyla ilk yarı yılda biraz yüksek, ikinci yarı yılda biraz daha düşük. Bunları yüzdelik kısımda yüksek düşük diye nitelendiriyoruz ama bunu maaşa etkisini söylemek lazım. Yani 14 bin liranın %18'i verirse 2000 küsur liralık bir fark yapıyor. 17 bin liraya geliyor.
Hı hı.
Yıllık bazda hesaplandığı takdirde bu rakam biraz daha artmış oluyor ama satın alma gücünün ehemmiyetli olan artırılması, enflasyonun düşürülmesi, tek haneye inilmesi, yani paranız, şu anki paranızın bir ay sonrasında veya bir yıl sonrasında bugünkü değerle ne satın alabiliyorsunuz? Orası önemli. Yoksa istediği kadar yüksek zam da yapılsa satın alma gücü olmadığı sürece sadece biz burada boşa gevezelik etmiş oluruz değerli Murat.
Ya şimdi şunu da tekrar söyleyelim. Tabii bütün emeklilerle ilgili konuşuyoruz. Talepleri dile getiriyoruz ama 14.469 liranın artırılmaması ile ilgili bazı iddialar var. Biz de bunları paylaştık. Siz de sık sık programlara katılıyorsunuz. Hani bunu biz zaten dillendiriyoruz. Burada siz de söylüyorsunuz. Hani ulusal medyada da dile getirirseniz izleyenlerimiz adına seviniriz. Çünkü yani orada o rakamın hiç arttırılmaması, bir bekletilmesi ocağa kadar çok ciddi bir probleme yol açacak. Onu öyle görmek lazım. Ve maalesef işte Ankara kulislerine bakıldığında böyle bir niyet var. Ama tabii daha çok erken. Burada Işıkhan'ın açıklamasını da konuşacağız. Bununla ilgili de kısa birkaç detay bırakabilirim size.
Evet, yani bakıldığı takdirde özellikle sıfır zam riski şu anda devam ediyor. O da bugünkü hesaplamalar doğrultusunda 12.252 lira kök aile ek ödeme dahil Altında olanlar sıfır zam riskiyle karşı karşıya. Burada yaklaşık olarak 3 milyon 800 bin kişi olduğunu geçmiş dönemde ilgili bürokratlar vasıta etki analizlerinde bunların açıklamalarını yapılmış. Seninle birlikte izlemiştik. Bunun bu riski göze alacaklarını zannetmiyorum. Zaten burada 17 bin lirayla 14.500 lira arasında yaklaşık 2500 lira gibi bir fark yapıyor. Yani sizin Ocak'tan Haziran'a sonuna kadar geldiğiniz zaman 2500 liralık bir farkla ne satın alabilirsiniz? Her şeyden ziyade basit bir hesaplama yöntemiyle bunu farklı bir bakış açısı yapabiliriz. Orada da Ekim 2024 ile Ekim 2025 arasındaki yeniden değerleme oranları bunlar üzerinden değerlendiriliyor. İşte trafik cezaları, harçlar, buna benzer birçok şey bunun üzerinden değerlendiriliyor.
Güncelleniyor. Hı hı.
Hatta ve hatta geçmiş döneme göre bu aya tekabül eden bir yıllık ortalamada da kiraların artışı var. Yasal olarak borçlar kanununa göre bu var.
Hı hı.
Oradaki rakamları ile buradaki artışları şöyle masaya koyduğunuz takdirde kiranın artışı daha yüksek çıkıyor. Emekliye, enflasyona zam daha düşük çıkıyor.
Hı hı.
Bu aradaki farkı nereden tamamlayacak dar gelirli?